Herkese selamlar. Yeni bir haftaya başladık. Piyasalar için kritik bir hafta yine. Birçok varlık sınıfı kritik eşiklerde, dolayısıyla dikkatle takip etmek gerekiyor. Dolar T L ile başlayacak olursak biliyorsunuz on dört T L seviyesi Merkez Bankası için kritik ve bu seviyelere yakın noktalardan birçok kez müdahale geldiğini biliyoruz. Bu nedenle on dört T L ve üzerinde müdahale olasılığı her zaman gündemde. Buna bakarak e, yatırımları şekillendirmek önemli bence. Aynı zamanda dolar T L'deki bir müdahale veya aşağı yönlü olasılık e, ons bacağında herhangi bir hareket olmaması halinde gram altın ve gram gümüşü de negatif etkileyecektir. Burayı da dikkatli takip etmek lazım. Aynı zamanda borsayla dolar T L arasında bir süredir biliyorsunuz bir korelasyon var. E, dolar T L yukarı gittikçe borsa da yukarı gidiyor. Bu nedenle burada da bir e, negatif yönlü hareket olması halinde dolar T L tarafında borsanın da etkilenmesi söz konusu olabilir. Aynı zamanda borsada BIST yüz içerisinde özellikle Ereğli Demir Çelik'in yüzde on dört gibi bir ağırlığı söz konusu. Burada oluşabilecek bir satış dalgası veya alım e, aşağıya da yukarı yönlü bir ivmeyi bir beraberinde getirebilir. E, bununla birlikte bankacılık endeksinin geçtiğimiz cumadan itibaren bir e, borsa ta- tarafında yukarı yönlü hareketi desteklediğini görüyoruz. Bu endeksteki hareketler de belirleyici olacaktır. Dolayısıyla bazı sanayi şirketleri, örneğin Tüpraş, e, Ereğli Demir Çelik, Kardemir'de, Tofaş, Froto gibi e, şirketlerin hareketleri, aynı zamanda bankacılık endeksinin hareketleri borsa tarafında belirleyici gibi görünüyor. Bununla birlikte V İ O P tarafında Şubat kontratına baktığımızda ise iki bin dört yüz on seviyesi gündeme gelebilir. Onun aşılması halinde iki bin beş yüzler konuşulabilir. Aşağı tarafta da iki bin üç yüz otuz beşler, iki bin üç yüz otuz altılar var. Onun kırılması halinde iki bin üç yüzün altında iki bin iki yüz seksen ve doksan bandını izlemek mümkün. E, dolayısıyla e, dünyada da kritik bir süreç var. Borsalarda kararsız bir hava söz konusu. E, oralarda da bu kararsızlığın sürmesiyle birlikte risklerin de e, oluştuğunu gözlemlemek gerekiyor. Yukarı hareketler olası tabii ki ama riskleri e, kafamızın bir köşesinde tutarak yatırımları yönlendirmek faydalı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.